Evet arkadaşlar, Kefken iki gündür buradayım, rekora imza attım. on üç tane oltayla daha kılçık yakalayamadım. Bana gülenlerin hepsi geldi, biz ustayız dediler. Onlar da boş döndüler. Sonra büyük gemiciler geldi, dedi ki kardeşim kefal terk etti burayı. Gelecek dedi. Bekliyoruz. Bakın şimdi bir oltam burada. Şuradan salladım, beşli kancası var. Bu buradan gaz tüylü. Burada on iki kanca var. Burada bir üçlü kanca var. Burada üçlü kanca var. Burada üçlü kanca var. Şurada da şamandıra asılı yedili kanca var. Ama zırnık yok yani. Teknem burada. Balık teşkilatımı hepsini buraya döktüm. Denizde dalga var diye e, çıkacak diye bekliyoruz. O geçsin, teknemizi indireceğiz. Büyük gemiler hepsi limana yanaştılar. E, fırtına çıkacak diye bekliyoruz. O geçsin. Eğer gelmezse fırtına yarın indireceğiz bakalım. Şöyle açıklara doğru gideceğim. Hadi kalın sağlıcakla.